Dünyadaki diğer ülkelerinde kullanımlarında olan İtalyan üretimi, Fransız üretimi, Amerikan üretimi çok farklı radarlar var. Bizlerin envanterlerinde de var. İşte bugün teslim ediyor olduğumuz bu radarımız, Alp 300G'miz gerek çözünürlük bakımından, gerek menzil bakımından, gerek doğruluk bakımından bunların hepsinden üstün. Hamdolsun, çok şükür bugünleri gördük.
Düşünün, gökyüzünde hiçbir iz bırakmadan süzülen, düşman radarlarına yakalanmayan bir uçak. B-2 Spirit gibi görünmez bombardıman uçakları yıllardır dünyanın en gelişmiş ordularına korku salıyor. Peki, bu görünmez denilen uçaklar gerçekten görünmez mi? Artık değil. Çünkü Türkiye'nin gökyüzünü gören yepyeni bir gözü var. Adı ASELSAN ERALP Erken İhbar Radar Sistemi. Bu sistem öylesine güçlü ki, sadece yüzlerce kilometre menzilde uçakları, İHA'ları, helikopterleri ya da seyir füzelerini tespit etmekle kalmıyor, aynı zamanda uzayda üzerimizden geçen Uluslararası Uzay İstasyonu'nu bile algılayabiliyor. Evet, yanlış duymadınız, International Space Station. Peki, bu teknoloji nasıl geliştirildi? Türkiye'yi dünyada radar liginde üst sıralara çıkaran şey ne? Ve en önemlisi, bu sistem hangi tehdide karşı bir oyun değiştirici olacak? Gelin şimdi, adım adım bakalım. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda geliştirilen bu radar, sadece uzun menziliyle değil, %100'e yakın yerlilik oranıyla da dikkat çekiyor. İçinde kullanılan 10.000'e yakın transistör, artık Türkiye'de, Bilkent Üniversitesi ortaklığıyla kurulan özel tesislerde üretiliyor. Kullanılan galyum nitrat transistörleri sayesinde dünya standartlarının çok ötesinde bir performans yakalanmış durumda. Kısacası, çipten yazılıma, anten mimarisinden komuta kontrol sistemlerine kadar her şey tamamen Türkiye'de tasarlanıyor ve üretiliyor. ERALP, aslında erken ihbar radar sistemi projesinin bir parçası. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava sahasını 7/24 izleyebilecek bu radar, 500 kilometre üzeri menziliyle düşman unsurlarını çok erken aşamada tespit ediyor. Böylece, özellikle siper uzun menzilli hava savunma sistemi gibi projelerde ana göz görevini üstleniyor. Bu ne anlama geliyor? Gökyüzünde beliren bir tehdit artık çok daha önce fark ediliyor, teşhis ediliyor ve bertaraf edilmesi için tüm sistemler harekete geçirilebiliyor. ASELSAN Genel Müdürü Ahmet Akyol'un açıkladığına göre, ERALP sadece Türkiye için değil, dost ve müttefik ülkeler için de üretiliyor.